Her şeyin ayan beyan olacağın gün gelecek. Kıyamette herkese kendi hayat senaryosu yeni baştan seyrettirilecek. Kasetler takılacak diyor kıyamette. İnsanlar çünkü o dehşetli günde defterleri eline verildiğinde o senaryo izletilecek. Hızlandırılmış bir şekil. Yani artık zamandan münezzeh bir yere gideceğimiz için bunu da tahammül edemiyoruz. O hesap aslında çok hızlı görülecek. Ama öyle bir şey olacak ki kaset takılır gibi kaset takılacak. Hayattaki o senaryon 70 yıl, 30 yıl, 20 yıl, 80 yıl, 90 yıl yaşadığın hayat kasetten diyor sana izlettirilecek. Ve kişi orada görecek ki namazını nasıl kıldı, orucundan, infakından ve diğer amellerinden kendisine ne kaldı? Allah için mi yaptı, mal mülk için, riya için mi yaptı? Neleri kazandı, neleri kaybetti? Ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu Fussilet suresi 20. ayette ne buyurmuştu? Nihayet oraya geldikleri zaman kulakları, gözleri ve derileri işledikleri şeye karşı onların aleyhine şahitlik edecektir. İnkar etme şansımız olmayacak. Kulaklar, gözler, deriler dahi aleyhine. Bu parmaklarla yaptı ya Rabbi. Şu gözlerle harama baktı ya Rabbi. Bu ayaklarla Allah Resulü'nün düşmanlarının yanında ilerledi ya Rabbi. O deriler dahi şahitlik edecek. Sen diyor bu dünyaya gözünü kapatmayı ver. Mevlana Hazretleri. Hani hepimiz sanıyoruz ölünce bir boşluk olacak, bir karanlık, yokluğa gideceğiz gibi bir nefis böyle bir şey gösteriyor sana. Kabre gireceksin, ne olacak? Bir boşluk, hani nereye gideceğimizi bilmiyoruz gibi söyleyince Mevlana Hazretleri diyor ki sen diyor bu dünyaya gözünü kapatmayı gör. Kapattığın an diyor öbür alem, manevi aleme direkt açılacak gözün. O kişi kabre girene kadar ruhu diyor kendi bedenini yıkamalarını defnedene kadar kendini görecek, takip edecek. Öldüğünü anlayamayacak. Kim bu diyecek? Allah Allah diyecek. Kim öldü diyecek. Şaşıracak diyor. Kabre girip de kabri de toprak üstüne atıldığında son toprak yüzünü, bütün bedenini kapadığı an beden ruha, ruh bedene verilecek. O gece, kabrin ilk gecesi kabirde hesap görülecek. Münker ve nekir gelecek, melaikeler gelecek. Rabbin kim, dinin nedir? Ondan sonra kitabın, peygamberin amellerinden başlayıp kabir ya diyor cennet bahçelerinden bir bahçe olacak ya cehennem çukurlarından bir çukur olup daraltılacak. Kemikleri diyor öyle ki sanki birbirine geçer gibi acıyla o cehennemdeki yerini seyrede seyrede kabirde duracak.
Ama Allah'ı ve Resulünü sevenler, ama nice evliyayı, mübarekleri sevenler, Resulullah Efendimizin ravzasına doya doya gitmek için inleyenler, o haçlarla, umrelerle Allah yolunda malını infak ederek yetimlerin başını okşayanlar, o cömertler, o namazlarını huşu içinde kılanlar, öyle bir kabir, öyle bir ölüm olacak. Azrail aleyhisselam en güzel surette gelecek diyor. Rabbim bizim ölümümüzü de kolay eylesin. Rabbim son nefeste bizi imanla, Kur'an'la, zikirle, kelime-i tevhid ve kelime-i şehadetle göç edebilmeyi nasip eylesin. Rabbim bizi nefsimizle cihad edip şehadetlerin en üstününü nasip eylesin. Rabbim inşallah bizleri şehit olmaya vesile edecek bir ölüm nasip eylesin. Çok önemli. O şehitler sadece bedenle olan şehadetten bahsetmiyoruz. Şehadetin birçok faktörü var sevgili dinleyicilerim. Biri diyor kılıçla diyor şehit olur diyor. Biri nefsiyle cihad eder. Nefsiyle cihad ettikten sonra nefsini terbiye eden Evliyaullah insanları irşad eder diyor. Binlerce insanı kazanır. Bunun ölümü en büyük şehadettir. Peygamberimize Tebük gazvesinden sonra sahabe efendilerimizi durdurdu. Öyle perişan olmuş ki sahabe efendilerimiz. Açlıktan, susuzluktan, zayıflıktan, saç sakal birbirine karışmış, perişan olmuş. Peygamberimiz durdurdu diyor. Ey ashabım durun. Şimdi küçük cihat bitti, büyük cihada gidiyoruz. Sahabe efendilerimiz artık perişan. Peygamberimizin vefatına yakın bir zaman bu. Ey ashabım, yani ya Resulallah biz perişan olduk. Bundan büyük cihat mı olur? Karşımızda Kisra mı var, Bizans mı var, Kayser mi var, kim var? Ey ashabım, bundan sonraki cihat asıl cihad olacak. En büyük cihat nefisle cihattır. Cihadu ekberdir. Sizler benim vefatımdan sonra Ebu Bekir ve Ömer'den sonra söylüyor. Osman ve Ali'de fitne kopacak. Ali Efendimiz, Osman Efendimiz'i şehit edecekler. Ali Efendimiz'i şehit edecekler. Hazreti Hüseyin Efendimiz Kerbela'da şehit edilecek. Ondan sonra ümmetim tefrikaya, karışıklığa ayrılıp 73 fırkaya ayrılacak diyor. Biri fırkayı naciye, hidayette olacak cennette, 72 fırka delalette olacak diyor. İşte o yüzden nefsiyle cihad edip nefsini terbiye edenler, mal sevgisi, mülk sevgisi, makam sevgisi, evlat sevgisi, kasa sevgisi, masa sevgisi, bütün sevgiler, eş sevgisi, o sevgi, bu sevgi kalplere dolacak. Allah ve Resulünün sevgisini nefis ve şeytan insana unutturmaya çalışacak. Ama Resulullah Efendimizin yolundan nice sahabeler öyle insanlar yetiştirecekler ki Selman-ı Farisi Efendimiz gidecek Hasan-ı Basri'yi yetiştirecek. Cafer-i Sadık Resulullah Efendimizin torunlarından gidecek İmam-ı Azam Ebu Hanefi'ye üstad olacak. Onlar birbirleriyle Sırrı Sakati'yi yetiştirecek, Cüneyd-i Bağdadiler gelecek, Bişr-i Hafiler gelecek, Maruf-u Kerhiler gelecek.
Orada Buhara'da Abdülhalik Gojduvaniler gelecek, Muhammed Baba Semmasiler gelecek, Nakşibendi Muhammedler gelecek, İmam-ı Buhariler gelecek. Hep Allah ve Resulünü ayakta tutacak. Allah ve Resulünün sözlerini, Resulullah Efendimizin hadislerini Sahih-i Buhari 16 cilt bir yazacak. Bütün insanların karşısına Resulullah bunları bunları dedi, bunları bunları söyledi diye dimdik yazacak. Onların yolundan Abdülkadir Geylaniler gelecek. Binlerce derviş yetiştirecek. Allah ve Resulünün aşkını kainata yayacak. İmam-ı Rabbaniler gelecek. Mektubat Rabbani diye bir mektup kitabı 3 cilt öyle bir yazacak ki insanlara 1000 yılda bir diyor müçtehit imamlar gelecek. Ta ki günümüze kadar Allah ve Resulünü seven, onun aşkıyla yanan nice evliyaullah vardı ve kıyamete kadar var olmaya devam edecek. Bu mürşidi kamillerin sonuncusu Mehdi Ali Resul olacak. Mehdi Aleyhisselam geldikten sonra Allah nurunu tamamlayacak ayeti tecelli edip bütün kainata İslam hakim olacak. Nurunu tamamlayacak demesi böyle olacak diyor Allah dostları. Ta ki doğudan batıya kadar İslam dininin hükmü bütün kainatın üzerinde en başta olacak Allah'ın izniyle. O yüzden sevgili dinleyicilerim, bizler de ne yapacağız? Allah Resulü'nün yolunda Allah dostlarını o kadar çok seveceğiz ki Evliyaullah'ı sevip Resulullah Efendimiz'i bol bol anacağız. Ve o Mehdi Aleyhisselam'ı inşallah ölmeden şu gözlerle şu bedenle görürüz ki Rabbim onu asker eylesin. O diyor geldiğinde birçok insan o olduğunu bile bilmeyecek. Kimler bilecek? Allah'ı ve Resulünü sevenler bilecek. Kimler bilecek? Resulullah Efendimizin yolundan giden o Allah dostlarını sevenler bilecek. Çünkü o Mehdi Aleyhisselam bir mürşidi kamil olacak. Resulullah Efendimizin kainattaki halifesi olacak inşallah. Allah'ım bizi ona görebilmeyi, onun muhabbetiyle yaşayabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Rabbim bizleri son nefese kadar imandan, Kur'an'dan, zikrullah'tan, Resulullah Efendimizin ve sahabe efendilerimizin yolundan ve izinden ayırmasın. Kulaklarınızı ağrıttık, hakkınızı helal edin.